Kötü ruh beni korkutup kafayı yedirecekmiş. Ama bir anda çıkarsa korkuyorum tabii. Hani bir anda çıkınca insan korkuyor. Ne yapacak ki acaba? O da ne? He, uzayda gezerken demek ki elektronlar mı ne topladım ben? Bana bir özellik gelmiş gibi. Ben bunu değerlendirmem lazım. Nasıl çalıştı acaba bu? Dur bakalım. Ben bunu değerlendireyim. Sonra kötü ruhu arayayım. Hmm. Yapacağımı biliyorum ben o zaman. Biraz çalışmam lazım. Şimdi kötü ruhu arama zamanı. Hadi bakalım beni korkutsun. Alo? Kötü ruhum ne arıyorsun?
İyiyim, sen ne örüyorsun?
Cehennemde misin?
Evet canım.
İyi iyi. Hadi gel artık.
Hazır mısın? Ekibi toplayıp geliyorum.
He, gel gel. Gel, seni bekliyorum. Hadi beni korkutup kafayı yedirecektin. Hadi gel bakayım da gör. Ya. Kim yaman? Sen mi yaman, ben mi yaman?
Kendine çok güveniyorsun bakıyorum da.
Tabii canım. Hadi bak. E, geliyor musun?
Hemen geliyorum.
Sabırsızlıkla bekliyorum seni.
Koşa koşa gelirim.
Yanındaki arkadaşlarını da al gel.
Ee?
Bak bakalım bana korkudan kafayı mı yedirttireceksin yoksa bir daha bu eve adım atabileceksin mi? Sen ne sanıyorsun beni? İyi?
Sen ben ne sanıyorsun lan? İyi? Sana iyi.
Ee.
Oyun başlasın. <laughs>
Alın bakalım. Ateş. Hepsini denedim, bir türlü yok olmuyor. Ama ben yapacağımı biliyorum.
Destur!
O neydi kız?
Sonunda işlem tamam. Siz beni ne sandınız? Ben yaparım. Devam gelecek ha.
Fearless.